Merhaba. Parmak işareti.
Doktor hanım, miyomun ilaçla tedavisi mümkün müdür?
Maalesef ki miyomlar ilaçla tedavi edilebilen durumlar değildir. Eğer büyük değilse ve şikayet yaratmıyorsa sadece takip yapılır ama onun dışında şikayet yaratan bir miyomsa tedavisi cerrahi tedavidir.
Doktor hanım, miyom ve kist arasındaki fark nedir?
Miyomlar rahimden kaynaklanan iyi huylu urlarken kistler yumurtalıklardan kaynaklanan içi sıvı dolu keseciklerdir. Yani her ikisi de cinsel organımızdaki farklı yapılardan köken alır. Miyomlar hemen hemen daima iyi huyluyken kistler iyi veya kötü huylu olabilirler.
Doktor hanım, miyomu olan kişi tedavi olmazsa, ihmal ederse ilerleyen evrede ne olur?
Eğer miyomunuz varsa ve siz tedavi olmayı ihmal ediyorsanız miyom zaman içerisinde büyüyebilir ve çok nadiren leiomyosarkom dediğimiz tümöre dönüşebilir. Bunun dışında ihmal edilmiş miyom da sürekli vajinal kanama, fazla miktarda kanamaya bağlı olarak çok derin bir kansızlık durumu, halsizlik durumu yaşayabilirsiniz ve yine idrar ve büyük tuvalet şikayetleriniz zamanla artabilir. O yüzden miyomunuz varsa tedavisini ihmal etmemenizde fayda vardır.